Merhaba, bugün Tinkercad derslerimizin üçüncü ve son dersindeyiz. Bu dersimizde sizlerle birlikte Tinkercad'in arayüzüne biraz daha detaylı bakacağız. Şimdi önceden yaptığımız, önceki derste yaptığımız ev modeline giriyoruz. Şimdi biz bu yaptığımız modeli Minecraft'a geçirmek istersek ne yapacağız? Mesela Minecraft'ta dünyamıza bunu geçirmek isteriz. Sağ üst taraftaki kazma ikonuna tıkladığımızda burada yaptığınız şeyin böyle Minecraft halini görüyorsunuz ve sağ tarafta size hangi blokları kullanarak yapacağınızı gösteriyor. Mesela zümrüt bloğu ve kızıltaş bloğuyla bu yapıyı yapabiliriz. Daha detaylı bir şekilde yapmak istersek ne yapacağız? Sol üst tarafta üç tane seçenek var. Bunlardan ortadakine bastığımda az daha detaylı oluyor. En sağdakine bastığımda en detaylı biçimde yapımı gösteriyor size. Buradan yaptığınız yapıların Minecraft halini görebilirsiniz. Peki gerçek hayatta Lego kullanarak yapmak istersem ne yapacağım? Bu sefer de kazma bloğunun yanındaki e, Lego tuğlasına basıyorum. Ve burada bana gösteriyor Lego yapımı. Bu da detayı az detaylı gözüktüğü için kötü gözüküyor. Detayını biraz arttırdığımda şeklimiz daha çok benzer hale geliyor. Hatta şu anda en detaylı halini görüyoruz. Peki ben bunu yapmak ister, kendim yapmak istersem nasıl yapacağım? Buradaki katman tuşuna bastığımda bana sırayla hangi katmanları kullanarak yapacağımı gösteriyor. Ve bu şekilde de kendim yapabiliyorum. Sırayla böyle tıklayarak yapabilirsiniz. Onun dışında e, burada biz hep sağ taraftaki hazır e, şekilleri kullanıyorduk. E, peki daha fazla şekil yok mu derseniz evet var. Buradan temel şekiller yazana tıkladığımızda bir sayfa geliyor. Buradan mesela e, araçlar ve makinelere tıkladığımda buradan araba parçaları geliyor. Mesela tekerlekli lastik. E, sonrasında daha fazla gösterdiğimde daha fazla şekil geliyor. Veya buradan tekrar tıkladığımda buraya mesela donanıma tıkladığımda burada vidalar geliyor. Vida, civata, böyle farklı farklı parçaları görebiliyorum. Ee, tekrar tıkladığımda bu sefer elektroniklere bastım mesela. Buradan Arduino yapıyorsanız üç boyutlu bir şekilde Arduino modelini kullanabiliyorsunuz. Veya bir monitör koyabilirsiniz. Böyle güzel bir tasarım şeklinde duruyor. Ee, daha fazla şekil göster dediğimde mesela buradan başka Arduino parçalarını kullanabilirsiniz. Ee, veya e, buradan eğlence ve oyunlara tıkladığımda mesela futbol topu var burada. Futbol topu koyabilirim. Ve güzel bir model oluyor. Ee, basket topu var, kaykay var. Sayamayacağım onlarca şey var. Mesela kardan adam bile var. Hatta Nerf tabancasının şeyi bile var.
Ee, buradan günlük nesnelere tıkladığımda mesela bilgisayar, telefon, su şişesi, kulaklık, raptiye ve günlük hayatta kullandığımız şeylerden bir sürü üç boyutlu tasarım çıkıyor. Bunları koyarak daha güzel tasarımlar yapabilirsiniz. Ee, onun dışında mesela buradan en çok kullanılan nesnelere görebiliriz. Öne çıkan koleksiyonlar. Ee, burada mesela masa, sehpalar var. Böyle daha fazla şekil göster dediğimde daha fazla şey çıkıyor. Ee, bakıyorum. Mesela heykel modelleri var. Sonra vida modelleri çıkıyor burada. Mesela bir ev tasarımı yapıyorsunuz. Buradan koltuğu seçip koltuk koyabilirsiniz. Gayet de güzel duruyor. Ee, mesela buraya baktığımızda şekil oluşturucular var. Mesela kendi şeklinizi oluşturmanız için e, şekil oluştururken kullanacağınız ek donanımlar vesaire kullanabilirsiniz buradan. Ee, buradan yaratımlarınız diye bir kısım var en üstte. Buna tıkladığınızda şu an bende bir şey yok çünkü daha göstermedim. Şimdi gösteriyorum. Yaptığınız bir modeli e, kaydedip daha sonrasında tekrar kullanmak için bunu kullanabilirsiniz. Mesela bunu seçtim, tamamen seçiyorum. Sonrasında şekil oluşturun diyorum. Ve buradan isim veriyorum. Mesela ev. Şekli kaydet diyorum. Ee, ve şekil kaydedildiğinde şu anda kaydediyor. Şeklim kaydoldu. Buna tıkladığımda artık aynı modelden istediğim yere istediğim kadar koyabileceğim. Ee, mesela bunu sildim diyelim. Ba- yeni bir çalışma düzlemi açtığımda buradan ya- yaratımlarınıza tıklayıp buradan koyabiliyorsunuz. Ee, ve aynı zamanda bunun boyutunu da değiştirebiliyorsunuz bu şekilde. Çok güzel bir özellik. Ee, temel şekillere geri dönelim. Buradan şimdi mesela bu şekil var. Scribble diye bir şey var. Buna tıkladığınızda koyduğunuz yerde e, kendiniz şekil oluşturabiliyorsunuz. Mesela böyle dalgalı bir şekil oluşturacağım ben. Bunu üç boyutlu halde gösteriyor mesela. Buradan istediğiniz şekli oluşturabiliyorsunuz. Mesela burayı sevmedim. Sileyim mesela şuraları. Oralar silindi ve böyle bir şekil oluştu. Ee, böyle birbirini tamamlayan şekiller oluşturabilirsiniz. Mesela burada aradığınız şekli bulamadınız. Kendiniz buradan çizerek yapabilirsiniz. Mesela el yazısıyla yazı yazıyorsanız böyle böyle yazı yazabilirsiniz. İmzanızı üç boyutlu attırabilirsiniz.
Ee, mesela bir şey yaptım diyelim, böyle bir böyle bir şey yaptım, garip bir şekil olsun. Ee, ben bunu kaydettiğimde, yani tamama bastığımda sağ alttaki bu burada kaydoluyor ve ben buradan boyutunu değiştirebiliyorum tekrardan. Rengini değiştirebiliyorum. Mesela kırmızı olsun, sarı olsun. Böyle bu şekilde rengini değiştirebiliyorum. Ee, bunu yaptığınız mesela yaptığınız şey bitti diyelim. Ee, bunu her zaman söylemem gerekiyor. Yaptığınız çalışmayı kaydedip çıkın. Kaydetmek nasıl oluyor derseniz eğer, e, direkt siteyi kapatmayın. Buraya bastığınızda, yani sol üstteki Tinkercad logosuna bir kere tıkladığınızda otomatik olarak kaydediyor şeklinizi ve sizi ana menüye gönderiyor. Tinkercad eğitim serisi de burada son buldu. Ee, umarım başka bir zaman tekrardan görüşürüz.